Yayınıma hoş geldiniz. Hafter'e İran'dan Ebabil SİHA'ları da geldi. Hoppala diyeceğinizi duyuyor gibiyim. Çünkü e, İran, e, Türkiye neredeyse karşısında ne yazık ki. İran ne arıyor orada değil mi? İşte İran'ın gerçek yüzü burada. Tarihinde hiçbir zaman İran e, bir yabancı devlette savaşmamış. İran savaştı ülkeler ve halklar Müslüman devletler ve Müslüman halkları. İran misyonunu yapıyor. Şimdi İran Ebabil, evet Ebabil SİHA'ları yollamış. Çözünürlük olarak ve kamera görünümü bayraktarın yanına bile yaklaşmıyor. Bunun yanında Ebabil'in e, çok arızalandığı ve çok düştüğü de ortada. Özellikle elektrofrekans ve radyo karıştırıcı gibi sistemlere donatılmadığı için de kolay hedef oluyor. Yani e, Libya hurdalıktan şikayetçi. Muhtemelen bu yönde de bir e, atışlar yapacaktır. Türk H S S'leri orada e, ve gerekli atışları da yapacaklardır. Özellikle Manpads atışları, Manpads atışları e, eğer kıyıya yakınsa gemilerimizden atış, atışlar, H S S'lerimiz var gemilerimizde de. E, bununla alakalı da e, bir de hisarlarımızın orada olduğu söyleniyor. Bunların da İran'ın bu Ebabil e, denen İHA'larına fırsat vermeyeceği de ortada. Sahada Ebabil e, nerede kullanıyor derseniz Yemen'de Suudi Arabistan'a karşı Husilerin kullandığı bir SİHA. Başarılı olduğu söylenemez. Gerçekten bu yönde başarısını hiç görülmemiş ve ispatlamamış bir durumda. Hafter ne yapacağını şaşırdı. Rus H S S'leri bugün üç tane Parsnir, evet üç tane Parsnir H S S bugün imha edildi. Bilginize sunarız. Evet değerli izleyenler, e, Libya'daki durum bugün de on beş tane Hafter milisi Vattiye çevresinde etkisiz hale getirildi. on iki tane Hafter aracı etkisiz hale getirildi. Bunu da sizlerin dikkatine sunarım. Ama İran'ın bu hamlesine karşılık Türkiye'nin de tabii ki karşı hamleleri gelecektir. Bekleyip göreceğiz. Kanalıma abone olmayı ve videoma beğeni atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.